Merhabalar arkadaşlar, ben Emrullah, Dijibilim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Trendyol'da satışa sunduğumuz ürünlerimiz için nasıl reklam oluşturmalıyız? Trendyol'daki reklam çalışmaları satışlarınızı arttırabilmeniz için çok önemlidir. Ürünleriniz için bütçenizi belirleyip reklamlarınızı oluşturduğunuz zaman bütün Trendyol platformlarında, ürün listeleme sayfalarında ürünleriniz ön plana çıkacaktır. Reklam süresi boyunca ürünleriniz sponsorlu ürün etiketiyle gözükecektir. Reklamınızı en az bir gün, ürün olarak ise en fazla 50 ürüne reklam çıkabilirsiniz. İlk olarak günlük bütçe ve toplam bütçe metriği hakkında konuşacağız. Günlük bütçe adı üstünde reklamınız için günlük harcayabileceğiniz miktarı belirlediğiniz alandır. Toplam bütçe ise hangi günler arasında reklamınızı döndüreceğinize karar verdikten sonra harcanmasını istediğiniz toplam miktarı girdiğiniz alandır. Ya bu alanda benim tavsiye ettiğim her zaman ve kullandığım günlük bütçedir. Çünkü ben reklamlarımı günlük harcadığım miktarı, ROAS değerini, yani Trendyol'daki karşılığı ise harcama getirisi, verdiğim tıklama başına maliyetin reklam algoritması bakımından faydasını, görünürlüğü, tıklama sayısı, bu metrikleri düzenli olarak takip edip stratejimi belirliyorum. Bu arada bir ürüne en az 10 TL, en fazla ise 5000 TL bütçe ayırabilirsiniz. Hani siz de bahsettiğim gibi günlük olarak reklam çalışmalarınızı kontrol edersiniz, faydasını göreceksiniz. Reklamlarınız için kendi bütçenizi ayarlayıp ürün başına maliyetinizi belirledikten sonra reklamlarınızı oluşturun. Fakat ne kadar bütçeniz fazla olursa o kadar tıklama ve görünürlüğünüz fazla olacaktır. Üçüncü metrik olarak tıklama başına maliyet çok önemli Trendyol için. Trendyol reklamlarınızı oluştururken size bir teklif sunmaktadır. Tıklama başına maliyet TBM altında. Yani örnek verecek olursak yani 21 kuruş, 22 kuruş gibi size tavsiyelerde bulunduğunu düşünelim. Siz de özellikle favori almış ürünler, popüler ürünleriniz ve özellikle buy box kazanan ürünlerinize 21-22 kuruş gibi teklif geldiği zaman 27, 28, 26 şeklinde teklife karşılık vermenizi tavsiye ederim. Neden bu şekilde söylüyorum? Çünkü tıklama başına maliyetinizi yüksek tutarsanız günlük için ayırdığınız bütçe çok hızlı bir şekilde bitebilir. Fakat Trendyol'a yeni ürün yüklediyseniz tıklama başı maliyetini size Trendyol 21 kuruş verdiyse siz 31, 32, kuruş şeklinde verebilirsiniz. Çünkü ürünü yeni yüklemişsiniz, hiçbir favorisi yok, Buybox kazanmamışsınız ve bu ürünün görünürlüğünü arttırmanız için biraz daha bütçenizi ve tıklama başı maliyetinizi arttırmanızı tavsiye ederim. Tıklama başı maliyet için net bir şekilde şu fiyatı belirleyin diyemem. Siz deneme yanılma yöntemiyle sattığınız kategorinize göre tıklama başına maliyetinizin ne olması gerektiğini zamanla anlayacaksınız. ROAS değeri başka bir önemli konu. ROAS değerimiz reklam için bir bütçe harcıyorsunuz ve gelir elde ediyorsunuz. Bu harcadığınız bütçeyi elde ettiğiniz gelire bölüyorsunuz. Yüzdesel oran görebilmek için de 100 ile çarpıyorsunuz. Trendyol harcama getirisi altında bu veriyi sizinle paylaşıyor. Siz de ROAS değerlerinizi yani reklam harcamalarınızdan kazandığınız geliri düzenli olarak takip etmelisiniz. Buybox konusu trendyol için, trendyol metrikleri için çok önemli. Buybox konusu için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü Buybox'ı etkileyen birçok metrik var. Ama en önemli metrik, siz bir ürünü satıyorsunuz. Diğer firmalar da aynı ürünü satıyor. Trendyol en uygun fiyata satan satıcıyı ön plana çıkarıyor. Buybox kazanamayan kişiler de diğer satıcılar tarafında da gösteriliyor. Trendyol reklamları için verebileceğim önemli tavsiyeler, işte özellikle dediğim gibi Buybox kazanan ürünlere reklam vermeniz. Tek bir reklam içerisinde 5'ten fazla ürün olmasına dikkat edin. Trendyol algoritması daha iyi çalışıyor böyle olduğu zaman. Reklam süreniz en az bir hafta olsun. Yani 3-4 gün yapmayın. Çünkü trendyol reklam algoritması bu şekilde daha iyi sonuç verecektir. Özellikle kampanyaya girdiğinizde reklamlarınızı arttırın. Çünkü çok ciddi bir trafik elde ediliyor kampanya zamanları. Aynı kategorideki ürünlere reklam vermeye dikkat edin. Yani reklamlarınız kategori bazlı ayırın. Bu şekilde yaparsanız tıklama başına maliyet teklifiniz optimum bir şekilde dağılacaktır. Şimdilik trendyol reklamları için söyleyebileceğimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.